Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Ee, bugün TÜMOSAN seksen bir doksan beş ile çizel çekeceğiz. Ya sabahleyin biz traktörü çalıştırdık, çektik traktörle. Yeğenimin oraya geldik makineyi takmaya da. Onda da akü yok dedim, istop etme dedim. Pat bir şey alırken istop etti. Şimdi traktör almaya gitti o. Ee, traktörü takviye edeceğiz. Ee, ben de o sırada yan kolları sık koyayım bari de. Bugün on yedi dönüm bir parça var. Ee, tesviye yapıldı. Traktör çok bastığı için çok bastığı için şey yapacağız. Ee, çizel çekeceğiz. Ama bunu sıkacağız. Yanlış tarafı çeviriyor ki. Şu, şu şekilde hemen sıkalım. Bunu böyle sıktık. Tam orta noktada mı acaba ya? Ya bizimki iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bizim yedili. Traktörü ufak geliyor. Zaten on yedi parça hemen. Bir saat, bir buçuk saatlik bir işi var. Bir buçuk saatlik işi var ama traktörü çek et. Bizim iş gene uzadı. Şunu da sıkayım. Şunu da sıkayım. Şey cebimdeydi. Nereye koyduk demirini? Heh. Demiri burada. Bak demirini taktık. Orta oldu biraz daha kasayım. Ön taraf biraz daha batsın fazladan. Şunu da biraz öne gitmesi lazım traktörün. Arkadaşlar bizim burada on yedi dönüm bin metrekare denk geliyor. iki bin metrekare değil. Yanlış anlaşılmasın. Ee, İç Anadolu'da ve o taraflarda bildiğim kadarıyla bin metrekare, ya bir dönüm iki bin metrekare denk geliyor. Bizim burada bir dönüm bin metre, bin metrekare denk geliyor. Evet, onun gelmesini bekleyelim. Onun gelmesini bekleyelim. Hı, traktör sesi yavaş yavaş geliyor. Ben de kaput açayım bari. Hemen aküyü iki dakika takviye edelim. Ya aküler bizim üç ay yatacak diye kış ayına girdik diye değiştirmedik. Yazın başında değiştireceğiz de. Ondan dolayı bir sıkıntı var. Geldi bizimki. Gel az daha. Yetişir mi? Yetişir mi?
Video mu çekiyor? Çek geri. Üstümü başımı batırdım.
Ver eksi ilk baştan.
Hiç fark etmez. Artı eksi olduğuna bak. Şunu çıkar.
Bu artı.
Dur. Yeter. Birbirini değdirmeyin.
Tak onu. Ne o, artı mı?
Artı.
Tak. Bak al. Şerif.
Bir dakika bir dakika.
Bastı bak.
Oğlum artı. Yetişmeyecek ki.
Bak o artı mı eksi mi bak.
Burası artı. Yetişmeyecek ki, yetişecek mi?
Yedi
Ha sen aynı taraftaymış lan ikisi de.
Tamam çalıştı.
Azıcık gaz versene. Gaz. Gaz gaz. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkartıyorum. Ben gidiyorum. O kapıyı kapatacak mısın sen? Gelince ararım ben seni. Allah. Şöyle gazını biraz verelim de. Arkadaşlar tarlaya geldik. Ya ben biraz kaptırmışım kendimi. dört beş sıra gittim geldim. İşte tarla burası on yedi dönüm. Yani on yedi bin metrekareye denk geliyor. Ee, ya bizim bu traktörde bir sıkıntı var. Ya şimdi anlayacaksınız zaten. Zaten videoda da anlamışsınızdır başlangıcında. Traktörün yalıtımı o kadar kötü ki. Bu arada e, iki buçukta çekiyorum. Yani e, üçün yarısında çekiyorum. E, en dipte çekiyor. Hassasiyet biraz yukarıda. iki bin devirde. İşte şu an sesimi çok zor alıyorsunuz çünkü ben bağırıyorum. Bağırdığım halde alamıyorsanız yapacak bir şeyim yok zaten. Yani bu traktörün kabin tasarımcısı, mühendisini alacaksın, getireceksin buraya. beş saat, on saat bu sesin içinde çalıştıracaksın. Diyecek ki, aa diyecek çiftçi haklı. Çiftçi diyecek bu saat bu sesle nasıl çalışacak diyecek. Sonra kabin yalıtımı yapacak. Ama sanırım ee, yeni Tümosanlarda bu yalıtım sistemini çok güzel çözmüşler. Bir sıkıntı yokmuş duyduğum kadarıyla ama ama böyle de olmaz ya. Yanımda birisi otursun şurada sağımda solumda bağırarak konuşacağız. İşte bu traktör çok Güzel de çekiyor ama işte. Çekmedi zaten, evde tutmayacağız ama işte kabin kötü, konfor kötü, şanzıman arızası çok fazla veriyor ama köpek gibi de çekiyor. Zaten biliyorsunuzdur, bilmeyenler için söyleyeyim. Ee, Tümosan normalde bir traktör fir-, fa-, fa-, e, traktör firması değil. Tümosan sen açılımı da Türkiye Motor ve Sanayi anlamına geliyor. Ee, motor üretiyor. Fiat'ın Fiat traktörlerini ve Fiat arabalarını, motorlarını Tümosan fabrikaları üretiliyor. Bilgi de verdikten sonra bu şekilde gidelim. Ben bir saatte biter dedim ama yer çok taş gibi olmuş. İlk seneden beri bunun böyle çizel ya da e, fantom çekmiyorduk biz buraya. Ufak parça olduğu için çok fazla ilgilenemiyorduk burayla. Ama bu sene Allah izin verirse beş yüz seksen altı yüz kilo pamuk alacağız buradan. Buranın en ince işçiliğine kadar ben yapacağım. Her şeyle ilgileneceğim buradan bu sene. Bu sene buradan çok güzel pamuk alacağız. Bu sene çok boylandı pamuk ama tohum tutmadı. Ee, tutmayan tohumlar çok fazla büyümedi. Büyümediği için dört yüz yetmiş kilo buradan pamuk aldık biz. Ama bu sene Allah izin verirse her türlü işçiliğiyle ben ilgileneceğim, babam ilgilenecek. Çok ince işçiliğini yapacağız buranın. Tesviyesini yaptık zaten iki gün önce. Ondan dolayı zaten ee, çizel çekiyoruz ki çekmemiz gerekiyor mu zaten. Buradan Allah izin verirse ee, beş yüz seksen beş yüz yetmiş kilolarda pamuk alacağız bu sene. Her şey tabii düzgün giderse. Bu sene de yağmur yağmadı. Bakalım sene için çok sıkıntı olacak mı? Sadece bizim bu tarlada ve buranın şu ortası değil, diğer parça ee, susuz, pompası yok. Ee, su, yağmur yağmayacak gibi olursa, barajlar suyu salmazsa e, buraya bir pompa dikmemiz şart olacak. Elektrik çektirmemiz gerek olacak. Zaten elektrik gördüğünüz gibi geliyor tarlalara. İleride zaten fabrikalar olduğu için elektrik almamızda bir sıkıntı olmaz ama yani nasıl olur? Ee, üç dört tane tarla sahibi e, beraber alırlarsa o şekilde avantajlı olabilir. Yer taş gibi olmuş ya. Vallahi çok taş gibi olmuş. Ben iki gün önce gelmiştim buraya yetmiş elli altı ile. Bizde yedilisi var bu çizelin. Onunla e, birazcık denedim olacak mı olmayacak mı diye. Sana batmadı gördüğünüz gibi arka şeyler. E, arka ayaklar batmadı. Sağ sol taraflara battı, bu taraflara batmadı. Böyle de iş olmaz diye işte ben de arkadaşımın e, çizelini aldım. Buna daha güzel iş kaçıyor. Zaten
Ben size birazdan şu arka taraftaki şeye yapıştıracağım. Oradan da görüntüler alacağım size. Çok sıcak oldu ya. Klima fandaydı. Klimasını açayım var da serinlesin. Ya umarım sesim çok güzel geliyordur. Çok güzel geleceğini düşünmüyorum çünkü. Huuu diye ses geliyor. İşte kabinden dolayı çok sıkıntılıyız bu traktör için. Yani normalde normalde böyle olması gerekiyor kabinin içi ama ya bizde ses olmasın diye teybi söktüm. Geçen gün radyosu bozuldu da. Trak şey radyonun sesini yani ee, teybin sesini kırk beşlere ellilere dayatıyoruz. Zaten traktörün içinde bir ses var. Oradan da kafamızca pat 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 diye bas vuruyor. Öyle bir çözüm oluyor ama çok da randımanlı bir iş olmuyor. Vallahi çekmeyeceğim demiyor ya. İşte çekmeyeceğim dediği için bu traktörler arıza çıkartıyor. Çekmeyeceğim demiyor. Çekerim ama diyor, her şeyimi kopartırım diyor. Yani bilmiyorum ama şu ileri geri çatılı belki üç kere mi dört kere mi değişti. Çatı demişim, ileri geri vitesi. İçeriden kırıyor. Çok ince yapmışlar parçayı. Bu kadar güce dayanmıyor. Yani her sene bir kere bu traktör bölünüyor bizim. Belki bir kere de fazla bile bölünüyor. Soğuk oldu. Şunu düşüreyim kademesini de. Hasta olmayalım. Şu zamanda hasta olunca da hasta oldum diyecek halimiz kalmadı artık ya. Vallahi hasta oldum demeye korkuyor insan. Kayıt çekiyor mu acaba? Bakalım, kontrol edelim. Evet, çekiyor.
Arkadaşlar tarlayı bitirdik. Ee, diğer tarafın saybaşını ben çektim. Şimdi Mehmet Akif geldi. Bu tarafın saybaşını o çekerken ben de size anlatayım dedim. İçeride böyle vunk vunk ses olduğu için çok fazla sesim belki anlaşılmıyor olabilir. Ha bizim de saybaşı, biz bu tarafta saybaşı diyoruz. Yani tarlayı ekerken böyle ekip e, dönerken sıraya girmemize yarayan yere e, saybaşı diyoruz. Bazı yerlerde de yastık başı deniyormuş sanırım izlediğim videolar ve bildiğim kadarıyla. Ee, sanırım bir kere daha gidecek, bir kere daha gidecek. Sonra tarla bitecek. Sonra makine yıkarız. Makine bizim değil ya. Onu tertemiz bırakırız. Ee, sonra başka bir işimiz kalmıyor bugün. Ama bayağı uzun sürdü yani. Aşağı yukarı saatim. Saatim. Bir buçuk saatten, bir buçuk saatten biraz daha fazla sürdü. Başım çok ağrıdı ya içeride. Ee, o şey yapsın. Azıcık yakına gideyim bari size yakın bir video. Yakın bir görüntü alayım size. Şu an nasıl görüyorum ama. Ha, doğru görüyoruz, tamam, sıkıntı yok. Birkaç tane daha video çekeyim telefon için de. Arkadaşlar böyle kabartıp gidiyor, yarıp gidiyor toprağa. Arkadaşlar evet, eve geldik. Şimdi hemen şu makineyi iki dakika yıkayalım. Sahibinin deposuna götürelim. Hop, şunu şöyle indirsek. Yavaşça indirelim. Traktörü istem etmiyoruz. Çünkü traktörün aküsü yok. Hoppa. Dinamoyu çalıştıralım. Ee, dinamoyu çalıştıralım. Dinamoyu yıkayalım hemen iki dakika. Çalıştı.
Depo zaten şurada hemen yakın arkadaşlar. Hemen güzel temizlendi bence be ama yani normal temizledik işte ya. Bacakları temiz mi? Temiz. Bacakları temiz. Bacakları tertemiz oldu.
Ne diyorsun?
Tekerleğe ne oldu?
İnik kullanmışız.
He?
İnik kullanmışız. İnik balon yapmış değil mi?
Evet oğlum, o patlar ama haberin olsun.
İşler sıkı takılacak.
İşte
İşler takılacak. Dubleks onlar ya. Az gelen mi geri?
gelme de şunu çevireceğiz. Kastın ya bunu.
Şeye indireceksin ama geri o zaman.
Bekle, halledeceğim. Bunlar açılmıyor değil mi?
Açılmıyor.
Önce şunu esneteceğiz de.
Azıcık geri mi geleceğim?
Bunu nasıl yapacağız biliyor musun?
Önde mi yapacağız?
He?
Ç- çimende. Toprakta.
Tamam. Bu böyle oturmuyor oğlum. Bekle.
Altta taş koyuver arka tarafın. Ha?
Öyle yapacağım. Elim kolum dikkat et bak.
Tamam, dokunmuyorum ben.
Gel.
Ortaya koyacağım mı? Sen buraya geç, ben ortaya koyayım onu. Üstüm istemezsin. Allah.
İndir bakayım yavaşça. Bekle.
Daha oldu. Uzat. Aman eli konuşalım. Yap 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 uzat uzat uzat.
Ka Uzatayım da.
Yap kanka. Bekle. Yap. Kastık ya. Top tamam gel.
Kaldır. Bekle.
Bir de Stop oluyor mu? Stop gol.
Alıversene lan.
E söyleseydin ya.
Neyi?
P D'deki şey yapar, yapar.
S T L var mı son ortada? İndir. İndir.
GoPro.
Bu seninki.
Evet.
Koydum.
İşte
Bu benimki değil mi? Koy oraya. Senin pim var mıydı? Takmadın değil mi pim? Tamam.
O benim. Evet. Tamam. Onlar senin.
Az öne git ha. Makine, makineyi çıkarttık. GoPro, GoPro'nun GoPro'nun şarjı bitti. GoPro'nun şarjı bittiği için telefona geçiş yaptım da. Şu şeyi kapatalım bir. Neye bakayım? Ördeği ne yapacağım? Arkadaşlar kaz varmış. Kazı gözü.
Onları iki gün sonra yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Az kaldı. Hadi gidelim, o zaman şey yaparız. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediyseniz buraya kadar takip etmeyi, abone olmayı, takip etmesene abone olmak aynı şey denk geliyor da, takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.